Binbaşı Okan Gülcek, Sayın Başkanım hoş geldiniz.
İnsanlar var. Cumhuriyet Mahallesi. Mahalle tamamen şu anda ne elektrik, ne su, ne AFAD, ne bir görevli, hiçbir şekilde kimse yok. Bu konuda yardımcı olan insanlar kendi cenazesini kendi çıkarıyor. Ve Cumhuriyet Mahallesi. Yani 15.000 kişilik bir mahalle. Ben Şanlıurfa'dan geldim, yardım için buradayım. Ama 3 gündür biz oradaki insanlara yardım etmeye çalışıyoruz. Lakin ne kadar yardım gönderebilirseniz çok seviniriz.
Tamam.
Olur.
Yürekten teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ediyorum sizlere. Sağ olun efendim.
Hoş geldiniz. Yolları açsınlar, yardım götürüyoruz.
Hoş geldiniz. Başkanım ben bir şey izah edebilir miyim? Ben yeni mahallenin muhtarıyım.
Kimse yok yok.
Tayyip gelmesin buraya.
Başkanım.
Tayyip gelmesin
Herkes evde yatıyor yatıyor başkanım.
Tayyip inşallah ateşin içinde yanar. Ateşin içinde yanacak. Ateşin içinde yanacak.
Başkanım
Tayyip ateşin içinde yanacak.
Ulaşamıyorum. Telefonlar
Tayyip ateşin içinde yanacak. Onu iyi bilin.
İnşallah.
Bizim 4 tane milletvekilimiz var, ateşe yanacak.
Yol var. Başkanım biz bir yere
olarak bırakın. Mazot yani ihtiyaç görülecek bir şey gelmiyor buraya başkanım. Mazot gelmiyor, yağ gelmiyor, şeker gelmiyor. Herkes püsküvit çikolata, püsküvit çikolata, biz ne yapacağız? Battaniye gelmiyor.
Cesetlerim altında kendi imkanlarla cesedini çıkarmaya
Oo. Adıyaman'ın sesi gelmedi. Bu 2 gündür Adıyaman çıktı. Kimse bakmıyordu Adıyaman'a. Kimse demiyordu Adıyaman nerede? Oraya geldiler mi gelir bizim gözümüzü çıkarır. Allah belanı sana versin inşallah.
Buradan, buradan, buradan.
Soldan devam ediyoruz Genel Başkanım.
On binlerce abi, on binlerce, ne binlerce.
Burada iletişim sıkıntısı var efendim bir de. Telefonlar hiçbir yerde. Burada bile çekmiyor.
Ne telefon çekiyor başkanım, ne şeker var, ne yağ var, ne elektrik var, ne mazot var. Adıyaman diye bir şey haritada silinmiş. Şimdi millet bu saatten sonra arabada oturuyor. Arabada oturduğu zaman mazot da yok. Millet sabaha kadar Yani bu çok önemli bir benim.
Her şey, her şey, hiçbir şey.
Geldi, geçen dün buraya bir binbaşı gelmiş buraya diyor ki derdiniz ne? Dedim abi bildir yukarıya. Bildir, sizi gönderenlere bildir de ki 10 tane tır mazot gönderir, her bir petrole bir tane bedava versin yani. Ne var millet hak alsın yesin ya. Siz yiyorsunuz yiyorsunuz duymuyoruz gözünüz biraz da biraz da bize gönderin ya. Ya yazık günahtır ya.
Sesinizi duyuracağız.
Bu kadar millet, bu kadar sorumsuzluk olmaz ya.
Hep birlikte.
Başkanım benim yaşım 75.
Evet, evet.
Ana babamı kaldı. Ciğer acısı gösterdi işte Allah. Gösterme dedik, gösterdi.
Allah kimseye erzak acısı vermesin.
Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun.
Başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Allah sabır versin.
Ben ne edeceğim? Ben ne edeceğim? Ben ne edeceğim? Yavrum!
Yavrum, yavrum. Yavrum, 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 yavrum. O anam öyle. Anam öyle.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Acımızı biraz dindirdiniz. Sağ olun, ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyorum. Ailede burada cenazeleri gömdük. Şu anda oradaki cenazeler için. Çünkü ailede 25 tane cenaze şu anda.
25.
Daha 25 tane ailede cenaze şu anda daha enkazın altında. Çalışmalar devam ediyor. Onlar da şimdi oraya gittiler. Herkes yorgun. Bizim de oraya gitmemiz lazım.
Kaybettik yavrularımızı. Yavrularımızı. Kaybettik yavrularımızı.
Allah başkanlar.
Amin.
Hükümet 3 ay o hal ilan etti. Evet. 3 ay sonra ne yapacağım? Benim banka ödemelerimi 3 ay ertelendi diye algılıyoruz. İyi de ben 3 ay sonra ödeyecek durumum yok ki, ekmek yiyecek durumum yok.
Ödeyemezsin. Ben bunları dile getireceğim.
Çok teşekkür ederim efendim.
Mahir şunu alsana oğlum lan.
Merhaba kardeşim. Gel.
Hiçbir şey yok. Evet. Benim bir çocuğum yok. Bizim çocukları yetemez. Bizi kurtarın.
Ekiplerimizi sürük buraya.
Tamam.
Koordinasyon başındaki arkadaşım.
Sayın Genel Başkanım, arkadaşımız ilk gün sabah ilk intikal edenlerden. Hoş bulduk.
180'e yakın can.
180.
Çok şükür.
Geç abi.
STK'dan 100 madenci de burada ulaştı.
Öyle mi?
Burada çalışıyoruz.
Güzel. Tamam.
Bütün ekiplerimiz burada. Hem gıda için, hem köylere destek için.
Evet.
İçme suyundan başladık. Ekmek fırınlarımızı kurduk.
Evet.
Bütün lojistiği sağlıyoruz.
Mutlu Bey, şu Karabekiroğlu şimdi iki kız geldi.
Evet.
Genel Başkanımız ağladı. Babalar orada. Şu Karabekiroğlu.
Hemen alıyorum.
Aşağıdaymış. Karabekir.
Şu yeşil bina.
Hemen alıyorum.
Evet.
Efendim Biz Ali Başkan'ın koordinasyonuyla görev alıyoruz.
tamam. Hadi devam ediyoruz.
Kurtarma ekiplerinin de Mutlu Başkan'ın koordinasyonu.
Devam ediyoruz. Hadi devam ediyoruz.
Kardeşim, kardeşim dozer lazım bize. Kepçe lazım, iş lazım. Kardeşim,
Nerede? Miste mi?
Hayır, Damla apartmanında Allah aşkına.
Damla.
Mutlu.
Damla mı?
Mutlu.
Bak şimdi bak.
Mutlu bizim ekip var. Ekip var.
Dur bir sakin sakin.
Ekip var.
Allah aşkına ne olur.
Hemen al.
Buyurun. İstiyoruz.
Tamam.
Ne olur.
Bak kurtarma ekibinin başında.
Lütfen.
Kurtarma.
Geliyor, hiç yok.
Tamam.
Hiç olmadığı için yapamıyorlar, Allah rızası için.
Tamam.
Allah rızası için.
Kurtarma ekibinin başında. Tamam.
Başınızdan savmayın gözünüzü.
Yok, hayır, hayır.
Hemen, Hemen.
Bir dakika.
Bak lütfen, lütfen.
Bizim, bak bir dakika, bir dakika.
Bakın lütfen.
Bu arkadaşımız Ankara'dan gelen kurtarma ekibinin başındaki arkadaş. Bütün iş makineleri var. Şimdi bir kişiye daha söyledik bir apartmanda. Bir de sizinle ilgilenin.
Hemen ilgilenin.
Tamam.
Hemen kardeşim.
Tamam,
gel, gel hemen gel. Gel. Gel kardeşim gel.
Belediye başkanları ile görüştük. Depremzedelerle buluştuk. Bu noktada halkımızla paylaşmak istediğim birkaç şey var. Ülkemiz korkunç bir yıkımla karşı karşıya kalmıştır. Hepimiz biliyoruz ve gözlüyoruz. Burada yürek burkan görüntüler var. Kalbimiz sızlıyor. Depremden etkilenen insanlarımıza verebileceğim en önemli mesaj, Türkiye'nin kalbi deprem bölgesinde atıyor. Asla ama asla yalnız değilsiniz. Halkımızın duyguları, düşünceleri ve duaları onlarladır. Halkımız yardım etmek için elinden geleni yapmaktadır. Yanınızdayız ve şehirlerimizin, köylerimizin yeniden ayağa kalkması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. En ciddi şekilde etkilenen bölgelerde iyileştirme aşamasına geçeceğiz. Ben ve belediye başkanlarım bunun için buradayız. İktidara buradan seslenmek istiyorum. Covid sırasında çıkarttığınız bürokratik engelleri bu kez kabul etmeyeceğiz. Gerekli yardımları en çok ihtiyaç duyulan yerlere olabildiğince hızlı taşıyacağız. Sarayın siyasetiyle de, PR çalışmalarıyla da, yalan dolan haberleriyle de artık ilgilenmiyoruz. Mesela bakanlar PR için konvoylarla dolaşıyorlar. Ancak burada felaketin koordinasyonu için gerekli tedbirler alınmamış. Türkiye'nin bu konudaki birikiminden de yeterince faydalanılmamış. Bu felaketlerde kamu kurumlarının belediyeler ve sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği önemli. Ama belediyelere karşı siyasi bir tavır var. Birçok sivil toplum örgütü de baskı altında yok edildi. Askerimiz de yeterince sokulmadı. Dün sahada 3500 asker vardı. Doğal bir arama kurtarma personeli olan madencilerimizin sevkinde maalesef çok geç kalındı. Özetle her konuda sınıfta kaldıkları gibi bunda da kaldılar. Devlet nasıl yönetilir?
Bilmiyorlar. Vallahi de bilmiyorlar, billahi de bilmiyorlar. 20 yıldır ülkeyi depreme hazırlamayan bu iktidardır. Onun için kendisiyle görüşmeyi de asla düşünmüyorum. Bu meseleyi asla ama asla siyaset üstü de görmüyorum. Bu duruma bizi onun siyaseti getirdi. Deprem vergilerini çetelere yedirttiler. Hani nerede o para? O paralar da yok. Ömrü boyunca devlete her biçimde vergi veren halk ihtiyacı olduğunda devleti yanında göremedi. Varsa yoksa seçim, varsa yoksa saray. Bu ülkeyi ne zaman batırsa yanımda olun çağrıları yapıyor. Hadi oradan, seninle işim olmaz. Olmayacak da. İnsanlarımızın halini gördükçe öfkem artıyor. Birileri bu ülkenin kaynaklarının nereye harcandığının hesabını vermek zorundadır. Onun için birilerinin felaketi yumuşatma çabalarına destek vermeyi asla düşünmüyorum. Belediye başkanlarımıza söyledim. Kaynak sağlamak için ellerinden geleni yapacaklar. Bürokratik engel mi koyuyorlar? Yapın, dinlemeyin. Bu halka ekmek, battaniye bulmak için tutuklanmanız gerekirse tutuklanın. Ağız dalaşı, protokoller, bürokrasi bitti. Çünkü söz bitti, söz. Milyonlarca insanımız sokaklarda. İmkanı olan gece arabasında uyuyor. Binlerce canımız enkaz altında yaralıyız. Hem üzgünüz hem öfkeliyiz. Artık onarma, iyileştirme zamanıdır. Milletimiz zaten dayanışma içindedir. Benim Erdoğan ve sarayı ile dayanışmama gerek yoktur. Başkanlarım gün boyu yanımdaydı. Ben onlara güveniyorum. Milletimiz ve biz omuz omuza verip bu işin altından kalkacağız. Biz bu şehirleri yeniden ayağa kaldırırız. Milletime söz veriyorum.